2 Ekim Çarşamba.
İlçemizin haberlerini hep beraber izleyelim, dinleyelim. Yönetmenliğini Metin Yazıcı'nın yaptığı Şehrin Şairleri Şiir Grubu bu akşam 5.30'da Pendik Sahil Etkinlik Alanı'nda bir şiir dinletisi verecek. Tüm sanatseverleri ve Pendik halkını bekliyoruz.
İstanbul Pendik Eğitim Kültür Sanat ve Yardımlaşma Derneği 6 Ekim Pazar günü saat 3.30'da PESİAD binasında eski Pendik fotoğrafları tablo sergisi ve müzayede gerçekleştirecek. Müzayedede elde edilen tüm gelir ihtiyaç sahibi öğrencilere burs olarak kullanılacak. Bu anlamlı etkinliğe herkes davetlidir.
Pendik İlçe Milli Eğitim Müdürü Ertan Saygın, İmam Hatip Lisesi müdürleri ile Pendik Uluslararası Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde bir araya geldi.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 24 Kasım Öğretmenler Günü kapsamında Öğretmenler Gözüyle temalı öğretmenler arasında bir fotoğraf yarışması düzenlenecek. Yarışma sonuçları 14 Kasım'da açıklanacak, dereceye giren öğretmenler ödüllendirilecek.
Zafer Partisi İlçe Sekreteri Burak Durdabak ve Sivil Toplum Kuruluşu Başkan Yardımcısı Yasin Aktaş gazetemize bir nezaket ziyareti gerçekleştirdiler.
Pendik Kültür Sanat Gençlik ve Spor Kulübü Derneği Başkanı Yasin Gördeli ve Yönetim Kurulu üyeleri gazetemize bir nezaket ziyareti gerçekleştirdiler. Gazeteci yazar Metin Yazıcı, Alpi Diş Hastaneleri Yönetim Kurulu Başkanı Murat Şahin'e bir nezaket ziyareti gerçekleştirdi. Metin Yazıcı ziyaret kapsamında son yayınlanan Büyüklere Masallar Deneme kitabını ve Kelimeci adlı şiir kitabını Yönetim Kurulu Başkanı Murat Şahin'e imzaladı. Haberlerimizin sonuna geldik.
Detayları için Pendik Gazetesi web sitesini ziyaret edebilirsiniz.
Bu akşam saat 5.30'da yapılacak olan şiir dinletimize hepinizi bekliyoruz.
Akşam görüşmek üzere.